Fotoğraf çekimi öncesinde ürünlerin konseptine uygun olabilecek mekanın belirlenmesi de bu sürecin önemli bir parçasıdır. Bunun için de öncelikle pek çok yeri gezip görmek, araştırmak gerekir. Bir fashion stylist'in bu yerleri önceden gezip fotoğraflaması oldukça önemlidir. Örneğin eski bir tren garı, vapur iskelesi, portakal bahçesi veya tarihi kalıntıların olduğu yerler mekan olarak seçilebilir. Fashion styling çekimi için açık veya kapalı mekanlar ya da bir fotoğraf stüdyosu da uygun olabilir. Buradaki gibi stüdyoda sadece beyaz bir fon üzerinde de çekim gerçekleştirilebilir ve muhteşem bir konsept kurgulayabilirsiniz. Tercih stylist uzmanınındır. Yüksek bütçeli bir çekim içinse buradaki gibi suyun altı muhteşem bir atmosfer yaratacaktır. Çekim yeri olarak suyun altını tercih edebilirsiniz. Peki bir styling uzmanı bu yerler arasında nasıl karar vermeli? Tabii ki eline cep telefonu ya da kompakt bir fotoğraf makinesini alarak bu mekanları önceden gezmelidir. Çekim yapılacak kareleri önceden fotoğraflamak iş sürecini kolaylaştıracaktır. Bu mekanlarda ışık, soyunma kabini, elektrik ihtiyacı gibi detayları da göz önünde bulundurmalıdır. Örneğin burada solda grafitiler önünde konsept kurgulanırken sağ fotoğrafta ise deniz kıyısında farklı bir poz kurgulanmıştır. Fashion Styling uzmanının mekan seçildikten sonra ilgili kurumdan çekim gününü belirten bir yazılı izin alması gerekir. Aslında bu tür izinleri almak sadece bir telefonla da olabilir veya bizzat gidip görüşerek de kendinizi tanıtıp daha sonraki çekimleriniz için de işleri kolaylaştırabilirsiniz. Böylelikle mekan seçimi ve ön hazırlıkları yerine getirebilirsiniz.